Allah ve din düşmanı Rus ve Çin hakkında düşündükleriniz yıkılabilir mi? Rus ve Çin hakkında diyor düşündükleriniz yıkılabilir mi? Ne düşündüğümü biliyor mu acaba? Rus ve Çin hakkında benim düşündüklerim, Cenab-ı Hakk'ın kainatta vaz ettiği kanunlara ters, gayri tabii, gayri fıtri bir nizamı zoraki, cebri hakim kılmış iki sistem olarak bilirim. Rusya içinde mücadele münakaşa başlarken revizyoncusun değilsin deyip, üçüncü, dördüncü, beşinci enternasyonellerle yeni bir veçhe vermeye zorlarken işin önünü alamayacakları bir devreye gelindi. Ve kendi içinden bir alternatif çıkardı. Bu alternatifi kendi içinden çıkarmasaydı, bu alternatif Dağıstan hesabına olabilirdi, Türkistan hesabına olabilirdi, Kazakistan hesabına olabilirdi, yani hür milletler hesabına, Türk milleti hesabına olabilirdi. Ama dünyanın batısında kapitalistler, doğusunda münafıklar, komünistler, alternatifleri daima kendi işlerinden çıkarırlar. İçinde kaynaşma olduğu zaman yeni bir klik doğacak, sancı başladı. Öyleyse doğacak bu çocuğa biz adımızı koyalım, bu nesebi gayri sahih velet bizim olsun der, sahip çıkarlar. Rusya sancılar geçirdi, revizyon, revizyon, revizyon. Dediler ki Rusya şimdi Leninci olsun, Çin'de Maocu olsun dediler, alternatif kendileri çıkardılar. Kapitalist olacağına, faşist olacağına böyle olsun dediler. Yani Rusya'ya karşı reaksiyonu en makul şekilde, psikososyolojik yönden en makul şekilde değerlendirdiler. Bu hesapla Rusya'da, Çin'de menşi itibariyle yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın kahrının, gazabının, bela ve musibetinin ifadesidir. Gazabın, kahrın, bela ve musibetin hakkında benim kanaatim Allah en yakın zamanda hak ile yeksan etsin olacaktır. Allah belasını versin derim.